Arkadaşlar selamun aleyküm. Bir zamanların tank çıkıldığında meta olan kahramanı, sonra da Mertcan Bey'in fark edip böyle hero mu olur lan, kurduna tank çıkıyorlar, kurt deli gibi tanklaşıyor deyip ondan sonra kurdu nerfledikleri ama hala da bana göre güçlü olan Popol ve Gudik itimiz, ben it diyorum, kurdumuz. Onu oynayacağız arkadaşlar. Karşı takımın pikleri çok güzel. Bizim takımda adamlar gitti Estes banladı. Ghost banlamadı. Taşlaştırılı Ghost şu anda acayip derecede meta. Taşlaştır genel olarak meta. Zaten dünkü Minstar maçında da gördünüz arkadaşlar. Taşlaştır manyak bir şey. Deli gibi bir şey. Bu arada ben bunu alırım ya. Gizleyle benim işim olmaz. Aynen bu mantıklı şu anda. Hem şununla başlayalım. Yüksek ihtimalle Franco buraya gelecek. Yüksek ihtimalle değil, bence %100 buraya gelecek. Zaten Franco'lar manyak arkadaşlar, biliyorsunuz. Adamın şeyini çaldım da aynı ya. Kanka buna inşallah çarpatan ya. Bak buradan çekiliyorum çünkü çekilmem lazım. Benim kurt yiyorsa benim kurt perişan gidecek kardeş.
Dört budalayı zafere taşımak kolay bir iş değil.
Ona gel gel gel. Gel yes kılaya yes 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 gel, ne örüyorsun orada? Gitme manyak ya. Ne öreceksin sen? Kardeşim senin için şuraya bir görüş bırakayım ben. Her şey senin için dayı. Her şey. Bak benim ite bak. <laughs>
Kuzey diyarındaki en cesur çocuk.
Kanka vallahi bak çalarsa ben bilerek çalmıyorum, haberin olsun. Vallahi benim guduk çalıyor.
Çok sıkıcı.
Gel gel gel. Onu çalmadım değil mi lan ben?
Yemek zamanı kupa.
Beni gördü.
Beni bekle.
Yiyecek stun'ı. Hop bir de buradan kaldırırım. Hop bir daha buradan. Abo. Abo. Au. Kurt. Bir acır bir bu kardeş. Bak hop. Fake fake fake. <laughs> Lan gel buraya, ne yapıyorsun? <laughs> Oğlum it kafayı yedi. Lord Lord turtle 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 turtle. Emmoğlu turtle. Atıl kurt. Atıl oğlum. Bak hemen hemen şuraya bir tane koyuyoruz kardeş. Bunun ben görüşüne hastayım bu arada bu çarın. Uh-oh.
Şakalar tükeniyor.
Kardeş onu al sen. Oha ben 4 oldum. Siz ne bok yiyeceksiniz? Şuraya bir tane bırakayım.
Lan girerdik lan. Gel canım gel. O dua edeyim mi gelmesi için?
Yoluma neden
Gel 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 gel. Geldi. Gelir abi, bizim kurt sahibine sadık. Aşağı. O taraftaki benim görüşü hala duruyor. Çok iyi.
En iyi ve tek arkadaşıdır.
Çaldın mı onu? Çaldıysan ne güzel. Gel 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 gel.
Popol'la uğraşma.
Vallahi fiske değerdi arkadaşlar. Şu an fiske buna değerdi yani. Killer bende kalıyor. Önemli değil abi, önemli değil. Kill kill de nedir ki gülüm?
Sana yapacağım şakalar tükeniyor.
Oraya bir stun denemesi attım. Kardeşlerim canımız az da sanki biraz ölüme gidiyoruz gibiyiz. Ölürüz bence ya. Hiç gerek var mı? Gerek yok. Geri. Geri arkadaş. Ne öreceğiniz, boş verin. Tuttuğumu bırakmam. Çünkü bir de W'mden stun yiyecek. Ya E'mden de kalırsa bu E'm. Oğlum çekileceğin çok belliydi lan. Ama kimse yoktu yanında ve öldü. Hayır geliyorum.
Popol'la uğraşma.
Bak. Oğlum sağa sola gitti la. Oğlum kişiler bana kalıyor lan. <laughs> Ben anlamıyorum ki. Orada tuttum bu arada ben. Karina ultisiyle birlikte geri kaçtı. Tamam geri gel. Geri gel. Sakin ol. Şuraya bir görüş hak ediyor bura. Abi belli ediyorsunuz bu arada. Yapmayın be. Orada bir görüş hak ediyor. Oynarız biz bro. Aşağı oynarız bu arada. Gel kurdum gel. Fiskem olsa. Stunladım. Bende nasıl kalıyor bu killer, ben anlamıyorum ya. Oğlum bana niye kill kalıyor lan? Lan kill. Bana kalma lan. Şunu alayım. Arkadaşı ben anlamıyorum. Dakika altı gank mi yok? Vallahi ben aşağıya gank düşüne düşüne perişan gittim. Canını yedim. Abi çok güçlü ya. Arkadaşlar Popol yani tüm stun ya. Harbi harbi stun yani.
Popo'yla uğraşma.
Hop bir stun daha.
Düşman katledildi.
Hop bir stun daha. Hop bir stun daha. Baba yapıştırıyoruz stun'ı. Yapıştırıyoruz ki öldürüyoruz ki.
Seri katile bağladı. 2'de 2.
Tamam ben artık buradan çıkayım yeter. İçeride çok kaldım.
Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan o zaman.
Bu tarafa biri gelemez. Sakin ol.
Düşman kana doymuyor.
Ölmeseydiniz iyiydi bu arada. Oğlum Clint Baba. Clint Baba sen vuruyorsun he.
Biliyor musun?
Ama şu an benim için AP direnci daha önemli arkadaşlar. Ondan sonra da gök gürültüsü kemerine çıkacağım zaten. Orayı güzel oynadık ya. Bak arkadaşlar bunu atıyor stun. Ultide sonra. Bu yanımıza çağırıyoruz, havaya kaldırıyor stun. E'si zaten stun. İyi yani. Güzel çar. Fazla da harcamak istemiyorum şimdi E'yi. Hani görüş mörüş için önemli de. Onu birden çok stun atmak için kullanıyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Bak mesela bunun gibi. Bak stun.
Buraya kadar. Durdurulamıyor.
Stun.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kim çekildi lan? Bana gelirse bu arada hata yapar. Oğlum ben tankım tank. <laughs> Üstüme niye geliyorsunuz manyak adamlar? Karşı Ghost biraz bilmiyor gibi arkadaşlar ya. Kagura mal diyor. Karşının pikleri dışarıdan böyle bir göze baktığımızda muazzam duruyor. Ama işte oyunculuk daha önemli abi. Aga.
Cesur çocuğum. Geri çekil.
Oraya sen de bir de açmayak mı kardeş? Üstüme üstüme oynuyorlar ama kafa yemişler.
Kupa Apollo'nu
Kagura ulti attı da aynı ha. Bu Kagura harbi bilmiyor lan.
Ulti kullanıma hazır. Toplan.
Kullanım hazır mı ultin?
Popo'yla uğraşma.
Fiske mi attı o kaçtı?
Takım arkadaşın katledildi.
Bir daha stun yiyecek. Hop bir daha stun yiyecek. 1500 defa stun atıyorum arkadaşlar. Kalanı da siz düşünün. Kule. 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 Çok iyi. Ver şimdi bana burada bunu. Ayaz'a gerek yok bence şimdilik.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Orayı veriyoruz mu lan biz?
Kuleniz yıkıldı.
Ne oluyor orada? <laughs> Orada ne oluyor?
Popol'un en iyi ve tek arkadaşı.
Karina tek atıyor arkadaşlar. Bir şey olduğu yok. Ve maç ciddi manada sıkıntılı bir maç yani.
Biliyor musun?
Böyle önde olduğumuza bakmayınız.
Zafere taşımak kolay bir iş.
Geliyoruz geliyoruz. Bekleme süremi fullemem lazım benim.
Toplan. Saldır.
Popol'la uğraşma.
Onu da çağırdım yanıma. Bu. Çok iyi abi. Lordumuz var ya abi.
Aa, sana yapacağım şakalar tükeniyor.
Şuraya bir görüş bırakayım, lazım olur ileride. Bir yolsa elektrik olarak bize geri gelir o.
Kuleniz saldırı
Ona gidek gidek gidek. Ben niye hiç yürüyemiyorum la? 299 ne oğlum?
Kana doymuyor. Bir kule yıktı. Buraya kadar.
Karina pusmuş. Şerefsiz! Şerefsiz Karina. Oğlum bizim Lancelot da pek iyi değil gibi duruyor ya. <laughs> Gato iyi bak bu arada. Gato güzel. Çok iyi. Ghost nasıl kesti onu la? Görüyor Ghost'la. Oğlum şu tarafa niye hiçbiriniz gitmiyorsunuz la?
Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan kıpırdama.
Bu Ghost'a bir fazla bilmiyor dedim. Direkt player oldu, gördünüz mü? Ekrem Beytan'ın şom ağzı yine online.
Onlar bizden çok etkilenecekler. Değil mi Kupa?
Orada giremezler. Şurada bir tehlike sezdim.
Kuleniz yıkıldı.
Ben ölür müyüm acaba şu anda? Doj. <laughs> Gel gel. Kupam gel.
Kuleniz saldırı altında. Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi.
Arkadaşlar.
Bir düşmanı katledildi.
Arkadaşlar ne oluyor arkadaşlar? Ben bir yerden demet yiyorum hayali.
Doymuyor. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Nasıl verdik biz orayı arkadaşlar? Ne oluyor ya? Vallahi ne olacak ben de bilmiyorum.
Kuleniz saldırı altında.
Beni ultilese kesebilir mi acaba?
Yoluma neden çıkıyorsun kötü kupa?
Baitleyeyim diye girdim ya. Yoksa girmeyecektim. Güzel. Bundan sonra bir ölümsüzlük çıkabiliriz. Arkadaşlar bir Lord'umuza girebiliriz bu arada. Şöyle bir bakıyorum da. Lance kardeşim az oyna be. Karşı Clint 7-2-10 oğlum.
Takım arkadaşın katledildi.
Ki karşıdaki Karina da hiç fena değil. Kanka sen öldün yine ya. Kanka sen nasıl orman oynuyorsun, ben seni anlamıyorum ya. Yani arkadaşlar görüyorsunuz yani. Bir tank bu maçta daha ne örsün ya. Ben ne yani bilmiyorum ki.
Papo'yla uğraşma.
Ne yapabilirim daha fazla, takıma nasıl katkı sağlayabilirim, onun hakkında da bir fikrim yok. Şuraya bir görüş bırakmak hakkında bir fikrim var ama. Atıl kurt. Hep atıl kurt. Hiç katıl kurt yok diyorlar benimki kurt bana. Görüşlemem lazım benim. Her yere bak. Orada pusuyorlar abi. Pusarlar abi. Niye pusmasınlar?
Papo'yla uğraşma.
İkisini de kesti. La diğer ölmedi mi la? Bu şarttı. Yine bunu yaptık yani.
Savaş büyüsü beklemedi.
Arkadaşlar. Karina nerede? Şunu alakla. Of. Vallahi yeter ya. Şu maçı verirsem cidden zoruma gider ya.
Yemek zamanı kupa.
Arkadaşlar ayıp ya. Oğlum şunları nasıl tek yiyorsunuz da? Anam. Sattık anasını satayım. Ya satma da denemez de. Lan söyle ölme. Helal lan sana. Veyul. La Vitea Reina. Ben ölmeseydim oyunu bitirmiştik. Şakasız. Arkadaşlar Clint'in çok vurduğundan haberiniz yok sizin herhalde. O adam 8-3-11 gidiyor ve umutsuzluk, bitmeyen savaş ve vahşi savaşın öfkesine çıkmış. Bu adam ya yamuldur yani kardeş. Yanlış anlamayın beni de yamuldur bizi.
Nereye? Geri çekil. Oyunumuz henüz bitmedi.
3-7 4-7 orman solo. Viu diye çağırıyor.
Popo'la uğraşma.
Geri çekil.
Geliyorum oraya. Yok, gerek yokmuş. Yo var. Tuttum oğlum. 1500 defa stun.
Takımın bir kule katledildi.
Abi tuttum dedim. 1500 defa stun da dedim.
Sana yapacağım şakalar.
Clint böyle böyle çok satıyor arkadaşlar yani. Çok gezenin ayağına bulaşır abi. Bu kadar devam edersen bulaşır.
Bu insanlar çok... Popo'la uğraşma.
Tutamadık mı onu la? Yedi ama o.
Bunlar nedir? Ben Kuzey Diyarı'ndaki en cesur çocuğum.
Hop hop. Bence geri çıkmalı mıyız acaba?
Onlar bizden çok etkilenecekler. Değil mi Kupo?
Şunu şuraya atarsam bir stun görüyorum ben orada. Görüyorum hocam. Gel kurdum, gel gel.
Sana yapacağım şakalar tükeniyor.
Canını yerim, gel, ne öreceğim.
Popo'la uğraşma.
Takım arkadaşın katledildi.
Neden?
Geri çekil. Düşman 2'de 2 attı. Geri çekil.
Tuttum onu. Onu tuttum orada. Benim kurdu da yemişler orada la.
Düşman katledildi.
Oyun bitecek mi lan ciddi? Yok la, bitmez ha.
Nereye? Popo'la uğraşma.
Üst kuleniz saldırı altında. Ulti hazır değil.
Önü kanka geri çık geri. Lan lan.
Üst kuleniz saldırı altında.
Kuleyi vermeyeyim diye tuttum girdim ya. Yoksa niye gireyim? Abi Clint için şunu niye çıkmıyorsam ben? Clint'in can çalması var.
Lord'a saldır.
Abi bensiz SF yapmasalar çok güzel olur aslında ya. Bir şey diyeyim mi? Lan Lupo Lupo. Lancelot sen de oradasın oğlum.
Katile bağladı.
Çaldı. Tamam, oyunu bitirdik. Oyunu bitiririz. Ölmezlerse.
Düşman seri
<laughs> Bak Vale'ye bak. Vale birini tekleyecek orada. Yo, ultisini atabildi deseydi teklerdi.
arkadaşın katledildi.
Ne? Niye aldınız ki Lord'u oğlum? Boşa aldınız Lord'u la. Oyun bitti la.
Toplan. Harika oyun.
Popo'la uğraşma.
Arkadaşlar yani şu maça ben bir şey yapamam. Görüyorsunuz ya. Oğlum ya. Ama. Ya. Oğlum ya. <laughs> Ya valla. Ne diyeyim ki la. Görüyorsunuz arkadaşlar, tank tek başına yetmiyor ya. Videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.